Herkese selam arkadaşlar. Ha, yapamayacağım. Herkese selam arkadaşlar. Sonunda uzun süredir sözünü verdiğim ama sürekli yapmaktan kaçındığım şeyi yapıyorum. Size sürekli YouTube videosu çekeceğim, vlog çekeceğim, günlük hayatımı paylaşacağım, işte ders çalıştığım anları koyacağım falan diye palavra atıp duruyordum. Ama hiçbir şekilde o videoları çekmeye yeltenemiyordum. Yani vlog... Odam dağınıktır. <laughs> Kapıyı örttüm bu arada. Ee, hiçbir şekilde vlog çekmeye yeltenemiyordum. Çünkü sürekli bir mükemmellik arayışım vardı. Mesela diyordum ki en basitinden söylüyorum. Mesela birazdan gözlüklü halimi göreceksiniz ve gözlüklü bir şekilde kendimi beğenmiyorum. Diyordum ki hani gözlüklü nasıl video koyacağım, çok çirkin gözüküyorum, çok kötü gözüküyor. Onun harici diyorum ki daha makyajı bile adam akıllı yapamıyorum. İnsanların karşısına böyle mi çıkacağım? Sonra bir de mesela ben e, konuşma yaparken çok fazla yürürüm, hareket ederim. Yani sabit bir video sunmam gerekiyor insanların başı dönmesi diye. Ama dedim ki yürüyerek konuşacağım. İsteme, istemek izleyen, <laughs> İzlemek isteyen izler zaten ne olursa olsun. Sonuçta ben burada elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hiçbir şeye mükemmel başlamak zorunda değilim. Kendimi bu konuda yargılamama kararı aldım. Baksanıza kameraya bile bakamıyorum yani. Bakın arkadaşlar. Bu benim kendimi kendime kanıtladığım bir YouTube videosu olacak. Çünkü ben aynen duvak. Ee, <laughs> dur. Ee, ben çok fazla çekiniyorum her şeyden, anlıyor musunuz? Çok fazla yargılıyorum kendimi. Yani kimseye böyle yargılayıcı gözle bakmıyorum. Ama kendimi yargılıyorum. Dedim ki niye bunu yapıyorum? Ben de dedim bir şey yapacağım. Dur burası dağınık. Ha şöyle. Sonuç olarak arkadaşlar vlog çekme kararı aldım. Bu videoda e, böyle hani üç yaşındaki bir çocuğun eline telefon verirsiniz ilk defa kamera görmüş gibi davranır ya. O tarz bir şey oldu muhtemelen. E, bundan sonrakiler bu kadar ciddiyetsizlikte ilerlemeyecek. Tabii ki benim ciddiyetsizlik dediğim şey çok hareketli olmam benim karakterim. Hani bu ciddiyetsizlik değil. Ama bazıları beni ilk defa izleyen insanlar böyle algılayabilir. Normalde böyle değilim. Sadece bir şeyler deniyorum. Şu an e, gözlüğüm olmadıysa zaten kendim bile göremiyorum. Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Ama e, bu bir başlangıç olsun. Umarım güzel bir başlangıç olur. E, öyle. Az önceki videoyu izledim. Kamerayı böyle tutmuşum. O yüzden çok kilolu çıkıyorum. Ay burada dur. Evim gözüküyor. E, ben şurada bir camın önünde videomu çekip gideyim. Bu videonun konusu arkadaşlar kütüphaneye gidiyorum. Çünkü e, uyku düzenimi hiçbir şekilde oturtamadım. Evet, evdeki çalışma ortamım çok rahat, çok güzel. Onu da bir sonraki videoya eklerim ama e, rahatlık içerisinde şu an çalışamıyorum. Yani herhangi bir ders çalışma düzenim olmadığı için bu rahatlık bana batıyor sürekli. Oturup reels izleyesim geliyor. Ben de giyebileceğim en sade kıyafetleri giyip kütüphaneye gitme kararı aldım. E, çünkü kıyafet konusu da kafamı çok fazla karıştırıyor. Yani sürekli böyle ne giyeceğim, ne yapacağım diye seçiyorum. Ben de giydim, çıktım. Gidiyoruz. Hadi görüşürüz o zaman. Ve ben gerçekten kendimi yargılamamayı öğreneceğim.
Yani kendi yaptığım işi artık beğenmeyi öğreneceğim. Çünkü yıllardır bu platformdayım, sürekli bir videolar, bir şeyler çekiyorum. Tamam, bazıları memnun ediyor ama şu an YouTube açısından yaptığım hiçbir şey beni tatmin etmiyor. Yani diyorum ki hep daha iyisi, hep daha iyisi. Daha iyisi diye diye de oturdum kaldım burada. üç senedir video çekemiyorum. Şimdi en kötüsüyle başlıyorum o yüzden. Bu bir başlangıç. İnşallah daha iyilerini de görürüm. Ya da hep böyle ilerleriz saçma sapan, hiç umurumda değil. Olmadı da bırakırım zaten. O yüzden şimdi ee, şey yapacağım. Çantamı hazırlayacağım. Gözlüğümü takacağım. Siz de beni gözlüklü göreceksiniz. Çok kötü. İneğe benziyorum. Oha, gözüm kamera gibi oldu. <laughs> Tamam, böyle bu kadar yeter. Kıyafetim bu şekil. Dümdüz siyah şey giydim. Böyle çok korkunç duruyor, imdat. Evet, evden çıkıyorum. Şimdi çıkıp bir tane poğaça alacağım. Çünkü kahvaltı yapmadım. Orada karnım acıkırsa istediğim şeyi bulamam diye. Bu kadar. Ay ben ne diyeceğim bu vlogda? Ne konuşacağım mesela? Ne diyebilirim ki, zaten ders çalışmaya gidiyorum. Eyüp Bey'le Eyüp Bey'in komik olmayan esprilerine gülmeye çalışacağım yani. Ne konuşabiliriz ki abi? Aşırı fazla uykum geldi şimdi. O yüzden mescide gidiyorum. Bir öğle namazımı kılacağım. Namazımı da kıldım şimdi ama o kadar çok uyku bastırdı ki alışkın olmadığım için. Şimdi ders çalışmaya gidiyorum. Video çekemedim sesli. Utandım burada. Videoda çok fazla detay verememiştim. Kütüphanede de çok video çekemedim. Kusura bakmayın, o yüzden bu şekilde eklemek istedim. Böyle küçük bir taslak çizdim kendi programım hakkında. Birazcık bundan bahsedeceğim. Bu videoyu Eylül'ün başında attığımı varsayarsak ki yirmi sekiz Ağustos'ta çekiyorum. Ya asıl güzel haberi şimdi vereyim. Ee, Allah'ın izniyle benim yirmi dört Eylül'de bir Umre planım var. yirmi günlük. O yüzden araya o gireceği için planımı buna göre hazırlamam gerekiyordu. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Şimdi Umre'den önce, yani Umre'ye gitmeme yirmi üç gün kala bir T Y T konusuna başlasam fizik, kimya, biyoloji adına yarım kalacaktı. Ben de bunların hepsini Umre'den sonraya sakladım. yirmi üç günlük süreçte de matematik, geometri ve problemi halletme kararı aldım. Tabii ki bu problem kısmı hallolacak bir şey hiçbir zaman değil. Ama en azından belirli bir temellerini atarım gitmeden diye düşündüm. Ki geldiğim zaman T Y T fene ayıracak vaktim kalsın. Bu yirmi üç günlük süreçte matematik, geometri problemi hallettikten sonra bir umre molası veriyoruz. Bunun mental sağlığıma, ruhsal <laughs> sağlığıma, her türlü sağlığıma iyi geleceğini düşünüyorum. Geldikten sonra da çok güzel bir motivasyonla T Y T fen kısmını bitirmeyi planlıyorum. Ama matematik kısmını da zaten burada tamamladığım için A Y T matı daha fazla geciktirmeyeceğim. Bu kırk beş günlük T Y T'yi, T Y T feni hallettiğim süreçte A Y T matematiğe de başlamış olacağım.
Yani büyük bir stresimi benden alacaktır diye düşünüyorum. Ardından da aralığın başı Kasım'ın sonunda T Y T kısmını inşallah bitireceğim. Böyle tek tek deneme çözmeye başlarım. Sonra Aralık'ta da A Y T'nin olduğu gibi A Y T'ye başlamayı düşünüyorum. E, Sizin programım hakkında görüşleriniz neler? Sizce mantıklı olmuş mu? Bana çok mantıklı geliyor. Yani birkaç arkadaşıma da danıştım. Çünkü yirmi günlük bu süreçte hiç tekrar yapamayacağım, soru çözemeyeceğim. Ay, görüntü gitti. E, T Y T Fen'e başlayıp unutmaktansa hiç başlamamak daha mantıklı diye düşündüm. Sizin görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gel. Ne kadar küçük.